Pazarın son durumu hakkında bilgi aldığımız pazarcı esnafı, genel olarak 2014 yılı içerisinde sebze ve meyve satışlarının düştüğünü belirterek, son bir hafta içerisinde sebze ve meyve fiyatlarının %100 yükseldiğini söyledi.
Son bir hafta sebze ve meyve fiyatlarında %100'e varan artış var. Özellikle sebze fiyatları çok yükseldi. Son bir hafta içerisinde yani %100 yükseldi. Domates 3 lira. Geçen hafta 2 liraydı. Salatalık 3,5-4 lira. Biber, patlıcan, sivri biber 5 lira.
3 liradan çıktı.
3 liradan çıktı, 2,5 liradan çıktı, 5 liraya çıktı. İşte soğan yükseldi. Son zamanlarda soğan yükselmeye başladı. Sonra yeşillikler yükseldi. Marul, işte ıspanak, maydanoz, bu köy malları da kar dolayısıyla yükselmeye başladı. Fiyatların yükselmesi illaki etkiliyor ama genel olarak bu senede satışlar düşüktü. Şöyle çünkü fındığın olmaması, vatandaşın eline canlı para geçmemesi. Bu sene olarak genel olarak fiyatlar düşükken bile satışlar geçen sene nazaran biraz düşüktü yani. Bir de şey var, bu halk pazarlara çok gelmiyor. Market girip çıkıyor. Bütün alışverişini markete artık yavaş yavaş marketlerden yapmaya başladığı için ufak esnaf biraz zor durumda yani. Şu anda zor durumda. Ayakta duran 3-5 kişi haricinde %80'inin durumunun hiç iyi olduğunu düşünmüyorum ben. Pazarcılık esnafında zor durumda olduğunu. Genel olarak pazarcılık demeyeyim, küçük esnafın durumu çok zor yani. Artık insanlar kendini yenilemeli. Yani yetkilinin de çok yapabileceği bir şey yok. Gelişen bir dünya, modern bir dünya. İnsanların kendilerini yenilemeleri gerekir. Her şeyi yetkililere bırakmamalı yani bence.